Artık hava atışına çok az bir süre kaldı. Karşılaşma başladı. İlk hücum Çankaya Üniversitesi'nden olacak. Şimdi Nesibe Aydın hücumundayız. Thomas. İkili sıkıştırma var. Dışarıya İlayda'ya çıkardı. İlayda ekstra pası buldular. Pelin. üç sayılık atışı isabetli. İsabetli değil. Rebound mücadelesi. Top Derya'da kaldı. Derya kolay bir turnike. Nesibe Aydın adına. Sutherland orta mesafesi isabetli değil. Rebound McCarthy kaldı ve hızlı çıkıyor şimdi. Melike atışı isabetli. Feride boşluk buldu. Feride yüklendi. Atışı isabetli değil ama Sutherland'de top. Sutherland. Basket faul Sutherland'den. Sutherland. İçeride Pelin Derya'ya atarken Louis araya girdi ve şimdi çok hızlı çıkıyor Çankaya Üniversitesi. McCarthy basket faul. Thomas. İlayda Güner. Bir üç sayıda ondan isabetli İlayda Güner. Gülse Uğur. Melike. Bir kez daha Gülse. Üç sayılık atış isabetli. İçeri indirmek istedi. Thomas araya girdi ve bir top kaybı daha Çankaya Üniversitesi'nden. Şimdi hızlı geliyor Nesibe Aydın. Derya atışı isabetli. McCarthy, Gülse Uğur bir üçlük isabetli Gülse Uğur. Çok zor pozisyonda üç sayıyı buluyor Gülse. Bitmek üzere İlayda'nın atışı isabetli değil ve karşılaşmanın ilk yarısı kırk bir kırklık Çankaya Üniversitesi'nin üstünlüğüyle noktalanıyor. McCarthy. Pierre Louis el gösterdi. Köşede Melike'yi buldular. Melike üç sayılık atışı isabetli değil. Fontaine'den bir hücum reboundu. Devam ediyor. McCarthy'nin üç sayılık atışı isabetli. Şimdi Nesibe Aydın hücumundayız. Gamze Takmaz da bir kez daha oyunda. Gamze üç sayılık atışı isabetli değil. Rebound İlayda Güner. Atışı isabetli İlayda. McCarthy. McCarthy içeri yüklendi. Tuğba üç sayılık atış isabetli. Tuğba Oral. Gamze'nin de şut yüzdesi iyi olmadığı söyleyebiliriz bu karşılaşmada. McCarthy üç sayılık atış isabetli. Brock McCarthy. Pierre Louis indirdi. Pierre Louis atışı isabetli değil. Hızlı geliyor şimdi Thomas'la Nesibe Aydın. Yüklendi Thomas. Turnikesi isabetli. Son on saniye içeri girdi. Orta mesafeden atışı isabetli de Pierre Louis reboundu aldı. Bir rebound daha aldı. Atışı ve basket faul. Pierre Louis. Sutherland, Thomas. Karşısında Gülsoy var. Thomas. Orta mesafede çok iyi sıyrıldı. Atışı isabetli ve basket faul. Nesibe Aydın da son hücumu kullanmıyor. Ankara'da Ankara Spor Salonu'nda Nesibe Aydın Çankaya Üniversitesi'ni seksen üç yetmiş altı mağlup ederek üçüncü karşılaşmasında ikinci galibiyetini alıyor. Çankaya Üniversitesi ise ilk üç maçından henüz galibiyet yüzü göremedi.